Merhaba arkadaşlar. Örgü ve El İşi Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar video yapmaya karar verdim arkadaşlar. Videoda kazaklarda ense kesimini göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, ben bunu size bir örnek olarak başladım. Şimdi elimizdeki şişte kaç ilmek varsa arkadaşlar, kazağımızın arka kısmı olarak yapıyoruz bunu. Şişimizde kaç ilmek varsa o ilmekleri 3'e bölüyoruz. Benim 71 ilmek vardı şişimde. 23 23 69 ilmek yaptı arkadaşlar. 2 ilmek arttı, 2 ilmeği de yanlara dağıttım. Şimdi arkadaşlar bu omuz kısımlarını biraz öreceğiz birkaç sıra. Ama ense kısmını kapatacağız arkadaşlar, örmeyeceğiz. Şimdi omuzlardan başlayalım arkadaşlar örmeye. Şimdi burada benim 24 ilmeğim var. Bu 24'ü 3'e bölelim. Burayı da tekrar arkadaşlar 3'e bölüyoruz. Benim 24 ilmek de 3'e bölünce 8 kalıyor. 8 ilmeği ilk başta kesiyorum. Arkadaşlar ben 8 ilmek kaldı benim ama sizin 8 ilmek kalmayabilir, daha fazla olabilir. Şişinizdeki ilmeklere göre yapacaksınız. Evet, 8 ilmek ördüm. Şimdi buraya kadar, ayırdığım ilmeğe kadar gidiyoruz. Evet arkadaşlar, son ilmeğimize geldik. Evet, ilk ilmeğimizi örmeden aldık arkadaşlar. Şimdi bunu şişimizin sonuna kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar buradan 8 ilmek kesiyoruz.
8 ilmek kestik. Şimdi yine son ilmeğimize kadar örüyoruz. Buradan tekrar geriye dönüyoruz arkadaşlar. Burayı da sona kadar örüyoruz. Şimdi burada kalan son ilmeklerimizi kapatıyoruz. İpimizi kesiyoruz. Evet. Bir omuzumuzu bitirdik. Şimdi ense oyuntusunu yapacağız. Ensemizi hiç örmeden kapatıyoruz. Ensemizde 23 ilmeğimiz vardı. Bunu kapatıyoruz, hiç örmeyeceğiz. Bu oyuntu kalacak burada. Evet. Ensemizi kapattık. Şimdi buradan diğer omuzumuzun bir sıra örüyoruz. Sona gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer omuzumuza geçtik. Buradan da burada yaptığımız gibi, bu tarafta yaptığımız gibi arkadaşlar 8 8 keseceğiz. Büyük şişlerle yapması biraz zor oluyor arkadaşlar. Kısa şişler aldım onun için. Evet, 8 tane keselim buradan. Evet. Şimdi yine buraya kadar gelip tekrar geri dönüyoruz örerek. Şimdi arkadaşlar yine buradan 8 tane kesiyoruz. Şimdi kalan ilmeklerimizi örelim arkadaşlar tekrar. Artık burayı da kapatıyoruz. Kazağımız bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, kazağımızı bitirdik.
Şöyle arkadaşlar düzgün görünmesi için bunları da alalım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazağımızın ense oyuntusu oluştu. Bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar omuzumuzda uyguladığımız işlemleri aynı şekilde ön parçalara da uygulayacağız arkadaşlar. Evet. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin. Kanalıma destek olursanız arkadaşlar çok sevinirim.